Arkadaşlar caminin bizim bölgemize geldik. Senin bölge miydi? Yani sizin bölge.
Evet.
Bazen geliyor musun?
Evet.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Sizi göstermiyorum. Böyle kapalı zaten kamera. Kamera kapalı oğlum, böyle böyle. Göstersem normal böyle.
Böyle kapatıyor musun?
Burası özel bölgemiz. Grupla takılıyoruz burada. Samuray yetişiyor mu lan?
Hele de en çok Rıfat Ali.
Göster bakayım. Adamsın. Sen yetişiyor musun?
Yetişiyorum.
Ayağımı değdirmesem de yetişiyorum.
Gireyim mi buraya? Bilgem.
Oraya değdirdim.
Bilgem gireyim mi? Rıfat Ali ile biz
Çocuk girdi lan. Harbi çocuk girdi.
Rıfat Ali ile biz böyle burada oturuyoruz.
Harbi.
Özel bölge.
Rıfat Ali ile buradan geliyorsunuz mu yani? Yok.
Burada yemek yok. Abur cubur yok.
Yok ona.
Abim gibi 5